Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok farklı bir yemek denemek istiyorum. Tavuk sarması olarak ben bu yemeği adlandıracağım. Öncelikle şu şekilde tavuk göğüslerimizi aldım. Şöyle ince ince hepsini tek tek doğradık. Şimdi bir tane tavuk göğsümü örneklik almak istiyorum önüme. Şöyle bir tanesini örneklik alıyorum. Hemen üzerine çok az tuz serpeceğim. Şu şekilde hemen gösterdiğim gibi olacak. Şöyle çok hafif parmağımla da birazcık şöyle gezdireceğim. Daha sonrasında üzerine çok az şöyle melemenlik sosunuz varsa çok güzel olur. Ben şöyle melemenlik sostan çok az ilave edeceğim. Şöyle biberli tarafı denk gelsin. Şöyle. Şimdi içerisine birazcık garnitür ekleyeceğim. Şu şekilde görüyorsunuz. Hazır garnitür kullandım. Siz isterseniz normal evde de patatesinizi, havucunuzu, bezelyenizi kullanabilirsiniz. Üzerine şöyle çok az kaşar ilave ediyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, iç malzemem bu kadar. Şimdi bunu şu tavuğu yanımdan alayım. Şunu güzelce şöyle sarmaya başlayacağım. Şu şekilde. Üzerine şuradan bir tane kürdan batıracağım. Bir tane de buradan batıracağım. Ki amacım açılmaması için. Şu şekilde gördüğünüz gibi hemen şöyle borcamı birazcık yağlayacağım yapışmaması için. Şu havucumu da şöyle ilave edeyim. Arkadaşlar şöyle yakından göstermek istiyorum. Tavuk sarmamızı, iç malzemesi şu şekilde gözükecek. Şimdi bunu güzelce hemen oraya koyalım. Şöyle spatulamızı alırsak daha iyi olacağını düşünüyorum. Evet, şu şekilde hepsini tek tek sarmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, bir tane daha hemen örneklik yapacağım. Bir yandan da gördüğünüz gibi yaptıklarım hemen bu şekilde serdim. Hemen şu şekilde eklemeye devam ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor ve çok farklı bir sunum var arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu şekilde. Hemen tekrardan şöyle alt üst getiriyoruz ve kürdanımızı batırıyoruz. Şu kadar. Şunu da şöyle içine koyalım tekrardan.
Evet arkadaşlar, şöyle tavuk sarmamız hazır. Gördüğünüz gibi görünüşü harika. Şimdi üzerine bir adet yumurta sarısı hemen süreceğim. Çünkü fırında olacağı için güzel bir şekilde kızarmasını istiyorum. Şöyle tek tek hemen sürelim hızlı bir şekilde. Bir yandan da fırınımızı 180 dereceye ayarlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi üzerine galeta unu gezdireceğim. Biliyorsunuz kızartma işleminde olsun, normal fırında olsun çok güzel bir şekilde kızarmasına yardımcı oluyor. Şu şekilde hemen devam edelim. Şu an harika bir görüntüsü var. Sabırsızlanıyorum bir an önce fırına atıp size pişmiş halinde göstermek için. Şimdi doğruca fırına. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişti. Çok güzel bir şekilde duruyor tavuk sarmamız. Ben hemen şöyle yakından görebilmeniz için sizler için şöyle yakından kestim. Şunu şöyle çevireyim, iç harcını da görebilirsiniz. Bakın. Yiyeceğiniz zaman kürdanları çıkarırsınız. Bu şekilde çıkardım. Güzelce doğradım. Çok güzel pişmiş arkadaşlar. Gerçekten harika olmuş. İç harcıyla özleşmiş. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.